on üç yıl sonra Vice City geri dönüyor. G T A altının çıkış tarihi açıklandı. yirmi altı Mayıs iki bin yirmi altı. Haydi gel bu şehrin neonlu sokaklarında gizlenmiş tüm sırları birlikte keşfedelim. Rockstar son resmi açıklamada G T A altının çıkış tarihini netleştirdi. yirmi altı Mayıs iki bin yirmi altı. Daha önce planlanan iki bin yirmi beş çıkış penceresinin iptali hayal kırıklığı yaratmıştı. Ama bu kez tam tarih var ve Take-Two C E O'su Strauss Zelnick bu tarihin kesin olduğunu söylüyor. En son çıkacak dediğimizde başımıza gelenler elbet üzücüydü. Fakat bu sefer verilen kesinlik bir nebze de olsa iç açıyor ve insanları daha da sabırsızlandırıyor. Umarım verilen tarihte biz oyuncularla buluşur. Harita kısmına gelirsek bu sefer çok kapsamlı ama gerçekten acayip kapsamlı bir oyun bizleri bekliyor. En çok merak edilen şeylerden birisi ise bu oyun kaç gigabyte olacak? Sonuç olarak devasa bir hikaye ve harita gelecek. G T A altı, Miami benzeri Vice City ve geniş Leonida eyaletinde geçiyor. Harita, neonlu şehirler, sahiller, bataklıklar, ada zincirleri ve dağlık parklar gibi çeşitlilik sunuyor. Vice City Beach, Port Gellhorn, Ambrosia, gerçek yerlerin hicivli versiyonları oyuna yansıtılmış. Hikayeye gelecek olursak bir ilk bizi bekliyor olacak. İlk kez G T A'da zorunlu bir kadın ana karakter, Lucia Caminos. Bir kadın karakter oynayacak olmak insanları daha da merak içine sürüklüyor. Belki oyunda sıcak bir aile tablosu, belki artı on sekiz sahneler ve daha neler neler. Sadece Lucia ile kalmıyor tabii ki, Rockstar bu sefer yarım bırakmayalım diyor. Yanında Bonnie ve Clyde tarzı partneri Jason Duval yer alıyor. Lucia'nın hikayesi Liberty City'den hapishaneye, oradan Vice City'deki suç dünyasına uzanıyor. Oyunu direkt olarak bitirmek için giremeyeceğiz gibi duruyor. Çünkü hikaye yetmiş beş saatlik devasa bir anlatı sunacak. Ve bu yetmiş beş saat içerisinde kim bilir neler keşfedilecek. Easter egg'ler, keşfedilmemiş interiorlar, yol kenarında duran hayat kadınları ve daha niceleri. Kısacası bu oyun bize oyundan çok daha fazla özgürlük sunacak. Ve G T A beşe nazaran güncelleme olarak şunları da içeriyor. Gelişmiş stealth, yapay zeka, yeni silah tekerleği, güncellenmiş Wanted sistemi gibi yenilikler geliyor.
iki bin yirmi beş yılında G T A klasik oyunlarından birini oynadı. iki bin yirmi beş çıkışının ertelenmesi hayranları endişelendirdi. Ama Rockstar bu sürede kaliteyi artırdığını söylüyor. Bekleyip görmekten başka çaremiz maalesef ki yok. Fakat C E O'nun kendine olan özgüveni haberi görenleri acaba düşüncesine soktu. C E O'nun çok yüksek güven vurgusu artık bir gecikme olmayacağının işareti. Maalesef her zamanki gibi çıkışta yalnızca PlayStation beş ve Xbox Series X S'te olacak. P C sürümü büyük ihtimalle bir yıl sonra gelecek. Fiyat ise dudakları uçurtacak şekilde pahalı olacak. Tabi bu Türkiye için geçerli. Tahmini fiyat bandı seksen dolar civarında olabilir. G T A altı yirmi altı Mayıs iki bin yirmi altıda geliyor. Vice City, Lucia, Jason, devasa harita ve yenilenmiş mekanikler. Peki sen en çok neyi merak ediyorsun? Yorumlara yaz, abone ol, yolculuğumuz burada başlıyor.